Siber güvenlik, yapay zeka, metafizik savaşlar 1. 1990 başlarında Rusya'da kozmik yaşam, ekstramental ve Extrasensory Perceptions ESP merkezlerinde eğitimler alıp çalışmalar yaptık. Gizli kozmik odalarda ve araştırma merkezleri Sumgayt'ta ve yerin 100 ila 200 metre altındaki bilimsel, kimyasal ve biyolojik çalışmaları gördük. Önce fareler, sonra insanlar üzerinde yapılan çalışmalar. Hatta bunu ilk defa yazıyorum, ölüm mahkumları üzerinde yapılan çalışmalara bizatihi şahit oldum. Fakat bu çalışmaların finansını karşılayan SSRI bir yıl içinde geri çekilince bütün bu çalışmalar durduruldu. Komünist Rusya dini ritüelleri ve emirlerin bilimsel gerçekliğini araştırıyordu. Geçen 30 yılda Türkiye'deki sekülerist bilim komünistlerine ise bunu anlatabilmek nasip olmadı. Görebilenler için aklın yolu bir. Sizin Allah'a en yakın anınız secde anınızdır. Nedir? İki ayak, iki diz, iki el, alın ve burunla bedenimizdeki sivri uç ve noktalarımızın yere, toprağa değmesi, toprak olan insanın toprakla buluşarak topraklanması, nötrlenmesidir. Allah Celle Celaluhu'nun kozmografyadaki 7 kat semasından 7 salgı bezimize indirilen enerjilerle göksel ve yersel enerjilerin balansının, dengesinin kurulmasıdır. Bu topraklama anında bir anda beyne taze bir kan damarı yolu açılarak taze kan gönderilip kök hücre etkisi gibi insanın desteklendiğini, tazelendiğini, insanlara yardım ettiğinizde, güzel düşündüğünüzde veya kötü düşündüğünüzde veya birini öldürmek istediğinizde veya intihar istemeniz oluştuğunda aura dediğimiz enerji frekanslarının değiştiğini ve yenilendiğini gözlerimle gördüm. Termal, infrared ve infraruj kameralarda tespit ettiğimiz görüntüleri aklı gözüne inen bilim adamları başta olmak üzere tüm insanlığa yüzlerce konferansımda belgeleriyle ispatladım. Bize ayın hep karanlık yüzü vuruyor.
1990 yılında Amerika'da dünyanın en büyük beyin cerrahı Michael DeBakey, ABD'den Çin'deki Kozmik Araştırma Merkezi'ndeki bir çocuğa radyo dalgalarıyla müdahale ederek Cumhurbaşkanlığı ve pek çok delegasyonun önünde çocuğun gözündeki rahatsızlığı radyo dalgalarıyla tedavi etmiştir. Bu teknolojiyi dünyaya tanıtalım, yayalım, insanlığın hizmetine sunalım deyip yazdıktan sonra 30 yıl geçti. Ama bu ülkede 30 santim yol alınmadı. Bunun tek sebebi Türkiye'nin başını kuma sokan sekülerist, Allahsız, kitapsız, kanıta dayalı bilimleriyle Türkiye'yi meşgul eden kör cahil, Batı'nın karanlık yüzünü okuyan diplomalı cahil okumuşlarıdır. Bunların tahakkümüne son vermeden, dünyada yapılan parapsikolojik ve metafizik çalışmaları dikkate almadan ve hayatımıza adapte etmeden Türkiye'nin herhangi sahada mesafe kat etmesi asla ve kat'a mümkün değildir. Şeytan aklı düğmeye bastı, uyarıyorum. Aldığımız duyumlar son günlerde ve aylarda yapılan operasyonlarda kozmik boyutlardan istifade eden şeytan aklı, Türkiye'deki yerleşik düzenin her alandaki köleleri, başta bilim adamları ve hastaneler üzerinden bu ülkenin asıl ve asil sahibi vatan evlatlarına büyük sıkıntılar çektirmektedir. Ölümlere gönderilmektedir. Rahmetli Özal, Ecevit gibi devlet adamları ve paralel yapıya karşı ilk reddiyeleri yapan Bediüzzaman'ın has talebelerinden Abdülkadir Badıllı, Rüştü Tafralı, Abdullah Yeğin, Mustafa Sungur, Ahmet Aytimur ve hatta son günlerinde gece yaptığı açıklamada çok sağlıklıyım diye görüntülü yayın yapan Mehmet Fırıncı abinin ölümü, yine Profesör Doktor Esat Coşan, pek çok alim, ulema ve bilim adamının ölümü, intiharları, kazaları çok manidardır. Devlet ricali gerçek korunmaya alınmalıdır. FETÖ ve devletin önemli birimlerini inceleyen hiçbir yapı ve kuruluşa dayanmayan, Allah'a dayanan insanların da çok zor günler yaşadığı duyumlarını alıyoruz. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın yardımcısı Fuat Oktay canlı yayında ve tam da yapay zeka, siber güvenlik konusunu işlediğinde baygınlık geçirmesi mutlaka incelenmelidir. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve onu koruyanlar mutlaka en yüksek seviyede korunmalıdır.
Sarayın içindeki ve dışındaki hareketliliklere ihanet beklenmeden anında müdahale edilmelidir. Koruma müdürlerinin, özel kalem müdürlerinin, danışmanların, atanmış başbakanların, başbakan yardımcılarının, bakanların, altını çiziyorum, aidiyeti mutlaka derinlemesine araştırılmalıdır. Saray, saraya yakın çevreler, bakanlar ve bakanlıkların kilit adamları, bilim kurulları, anayasal kuruluşların başındaki etkin kişiler, yine iş adamları, akademisyenler, bilhassa maalesef son yıllarda medya hakimiyetindeki patronlar ve içerideki prodüktörler ve bunları yönlendirenler vesairin mensup olduğu kitle, kuruluş ve uzantıları, akrabalık ilişkileri vesaire her zamankinden farklı olarak derin bir şekilde takip edilerek tedbir alınmalı ve geçmişte yapılan ihanetler de unutulmamalıdır. Uyarıyorum. Vesselam.